Coin gazetesinden herkese selamlar. Kripto para piyasası Binance eski C E O'su Changpeng Zhao'nun sürpriz hamleleriyle çalkalanıyor. C Z'nin doğrudan satın aldığı ve sosyal medyada bahsettiği meme coin'ler büyük fiyat artışları yaşadı. Peki bu coin'ler hangileri? Sırada neler var? Gelin yakından bakalım. Son olarak mubarak ve Tutorial coinleri C Z'nin X paylaşımlarının ardından büyük yükselişler yaşadı. C Z'nin PancakeSwap üzerinden altı yüz dolarlık mubarak alımı token'ın piyasa değerini altı bin dolardan yüz seksen milyon doların üzerine çıkardı. Yatırımcı ilgisi tavan yaparken coin'in Binance alt borsası Finance Alpha'da listelenmesi coin'e daha fazla likidite kazandırdı. Aynı gün C Z Binance Smart Chain test ağında T U T token oluşturmaya yönelik bir eğitim videosu da paylaştı. Bunun ardından T U T'un fiyatı tek bir günde yüzde yedi yüz elli arttı. Bu tür hamlelerin piyasa etkisi büyük olabiliyor. C Z'nin etkisiyle sadece bu meme coinler değil, PancakeSwap'ın yerel token'ı Cake'de yüzde kırklık bir artış yaşadı. Peki sırada hangi coinler var derseniz, C Z'nin son hamleleri yatırımcının radarına Solaxy ve Mind token seçeneklerini soktu. Spekülasyonlar sürerken kripto piyasasında volatilite hız kesmeden devam ediyor. Solaxy'ye gelirsek, Solaxy kendini hırslı bir oyuncu olarak konumlandırıyor. Solana'nın Layer iki çözümü olan Solaxy blok zincirinin performansını artırmak için harekete geçiyor. Solaxy katman bir ağına çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. Öte yandan kripto dünyasında yapay zeka coinleri büyük ilgi görüyor. Bunlardan biri de Mind of Pepe. Ethereum tabanlı bir E R C yirmi token olan Mind, özellikle kripto Twitter olmak üzere sosyal platformlardaki trendleri analiz edip yükseliş öncesindeki trendleri Mind token sahiplerine bildiriyor. Ön satışta yetmiş sekiz milyon dolar toplamayı hedefleyen proje üç yüz elli sekiz milyon dolarlık piyasa değerine ulaşmayı hedefliyor. Ön satış sürecinde olan Mind of Pepe şu ana kadar yedi nokta dört milyon dolardan fazla yatırım topladı. O halde siz de Solaxy ve Mind of Pepe'yi merak ediyorsanız açıklamadaki linklerden detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.